Tamam.
Selamünaleyküm arkadaşlar, cümleten Kayseri'nin Çevril Mahallesi'nden sevgiler saygılar arkadaşlar. Bugün Kayseri'de aşımıza yavaş yavaş başladık. Kabuk vermeye başladı. İnşallah biz de yavaş yavaş aşılarımızı yapmaya başladık. Yaptığımız aşı çeşitleri Chandler. Buraya uygun olduğu için Chandler'ı vurduk. Daha önce Mehmet abim buraya üç yüz kadar vurduk. Vurduğumuz kalemlerin elhamdülillah yüzde doksan beşi tuttu. Bu yerli çeşitleri kesiyoruz. Göster abi yerli çeşitlerini de. Abi yerli çeşitler e, buraya uyum sağlamıyor. Kayseri'de de özellikle biz çiftçi arkadaşlarımıza e, vermişler ki bunlar filan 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 diye isim vermeyelim. Ve hepsi de aslına uygun çıkmamış. Maalesef on beş yirmi yıllık emekleri heba oluyor. Biz de bu çiftçilerimize desteklemek amacı ile biz buraya Chandler kalem yapıyoruz ve e, aşımızı kestik, materyalimizi kestik, su akıyor. Biz buraya dört çeşit aşı vuracağım arkadaşlar. dört çeşit. Tek çizik aşı, çoban aşısı, ıskarpile kabuk altısı ve ağaç motoruyla aşı yapacağım. Beni seyretmeye devam edin. Bilgi sahibi, tecrübe sahibi olun. Her çiftçimiz, her arkadaşımız bunu yapabilsin diye biz bunu sizlere paylaşıyoruz arkadaşlar. İlk önce ne yapıyoruz arkadaşlar? Kalemimizi aldık. İyi bir kalem alayım size. Güzel düzgün bir kalem. Şuradan seçelim. Görüntü amaçlı. Kalemimizi aldık arkadaşlar. Görüyorsunuz. Kalemimizi şöyle kesiyoruz arkadaşlar. Kesiyoruz. Ne yapıyoruz? Kestikten sonra hafif şöyle ettikten sonra bakın kendiliğinden açılıyor. Ve kale elimize ne yapıyoruz? Bıçaklarımız gayet keskin olacak. Kalemleri düzgün açabilmek için. Ve vuruyoruz. Açıyoruz. Bir iki bıçak darbesiyle açıyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Kalem düzgün oldu. Şuradan da hafif alıyoruz ve vuruyoruz. Şuralarını hafif hafif alıyoruz. Mümkün olduğu kadar arkadaşlar ben şu aşağıdaki gözleri almamaya çalışıyorum. Yaklaş abi. Şunları almamaya çalışıyorum. Tek bir tanesini kopartayım size. Çünkü yukarıda kalem tuttuğunda rüzgar kırabiliyor. Kırdığında en azından bunlar yedek olsun. Ve arkadaşlar aşımıza başlıyoruz. Başlıyoruz. Bismillah deyip ne yapıyoruz? Bir çizik çekiyoruz ıskarpile. Kabuk altı kalem aşısı yapacağız arkadaşlar. Bir de buradan çiziyoruz arkadaşlar. Ve çekiyoruz. Kabuk gayet güzel ama biz kaldıramadık. Sıkıntı değil. Ve ıskarpilemizle biz bunu ne yapıyoruz? Arkadaşlar burada ksilem boruları var. Ksilem boruları burada aşıyı ne yapıyor? Harekete geçiriyor. Harekete geçtiğinde aşının tutma olasılığı ve kalyosunun içe doğru kaymasına sağlıyor. Ve kaleminiz daha güzel oluyor ve daha güzel tutuyor. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Böyle koyuyoruz. Vuruyoruz yavaş yavaş, hafif hafif, küt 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 küt. Tamam, bu kadar arkadaşlar. Şimdi ikinci kalemimizi alıyoruz.
İkinci kalemimizi aldık. Bakın arkadaşlar, bak bir bıçak darbesiyle ne yapıyor? Her şey oluyor arkadaşlar. Ve bir iki tane bıçak darbesi bu kadar. Ne yapacağız? Çoban aşısı yapacağız arkadaşlar. Bunun da hafif hafif buralarını alıyoruz. Her çiftçimiz bunu öğrensin, yapsın. Biz de sizlere bir nebzede olsa fayda sağlıyorsak ne güzel bize, ne mutlu bize. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Şuradan hemen hafif hafif kaldırıyoruz. Bir çizik çiziyoruz arkadaşlar. Çizdik. Şuradan. Hemen şuraya getirip tam çizginin ortasına gelecek arkadaşlar. Bak kendiliğinden gidiyor bak. Vurmaya da gerek yok. Bu kadar basit. Şimdi de tek çizik aşımızı yapacağız arkadaşlar. Bakın. Bu kadar basit. Bir bıçak darbesi. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Yani basit işler bunlar. Her çiftçimiz bunu gayet güzel bir şekilde, başarılı bir şekilde ne yapar? Yapabilir arkadaşlar. Bizim de amacımız zaten bu. Gel Mehmet abi. Evet arkadaşlar bakın şuraya çekiyoruz bir çizgiyi. Kaldırıyoruz. Ve yanına, yanına yapıştırıyoruz. Sadece itiyoruz. Sadece bu. Şimdi sıra ağaç motoruyla arkadaşlar. Şimdi bazıları eleştirebilir. Ağaç motoruyla olur mu? İşte deneyeceğiz. Deneyeceğiz arkadaşlar. Çok eleştiri alıyoruz. Bazen biz yapıyoruz. Ya usta öyle olur mu? Şöyle olur mu? Böyle olur mu diye. Ya arkadaşlar biz siz bilgi sahibi olun diye yapıyoruz biz bunları ama lakin bazı eleştiriler oluyor. Yersiz eleştiriler oluyor. Şunları hafif hafif biraz alıyoruz. Biz de onlara tabii ki kulak ardı ne yapıyoruz? Ediyoruz. Abi şöyle getiriyoruz. Bu biraz e, ince oldu. Biraz kalın alalım varsa. Heh, tamam, kalını varmış burada. Biz bunları kulak ardı ediyoruz arkadaşlar. Çoğunu duymazlıktan geliyoruz ve mecbur oluyoruz. Ve bakın arkadaşlar.
Yanaştır Mehmet abi. Özellikle şu çizgiler, şu çizgiler birbirine denk gelecek arkadaşlar. Çizgileri çizgileri birbirine denk. Önemli değil. Kalem işte olsa da olur. Önemli olan çizgilerin birbirine denk gelmesi. Çizgiler birbirine denk geldi miydi? Hepsi olur arkadaşlar. Olmaz diyeyim bir şey yok. Önemli olan şu çizgilerin birbirine denk gelmesi. Şunla şu çizgilerle göstereyim yine bak. Şu çizgilerle şu çizgilerin birbirine ne yapması lazım? Denk gelmesi lazım bakın. Şu çizgileri bu çizgilerle beraber denk geldi miydi? Kalemde sıkıntı olmaz arkadaşlar. Tutar, daha iyi olur ve muazzam olur. Evet, şimdi sarma işlemlerine geçiyoruz. Aşı bantımızı Zafer hocam gönderdi. Zafer Taybaş. Kendisine buradan sevgiler, saygılar dostum, arkadaşım Zafer Bey'e. Görmüş olduğunuz gibi bu aşı bantlarını her aşıcıya ben kendi adıma konuşuyorum. Öneririm arkadaşlar. Öneririm, öneririm, öneririm. Ve ne yapıyoruz arkadaşlar? Kaldırıyoruz. Ne yapıyoruz? Hemen streçimizi ilk önce açalım. Tamam.
Değil mi?
Yok abi, tutma gerek yok. Streçle sarıyoruz. Sardıktan sonra arkadaşlar hemen ne yapıyoruz? Torbalıyoruz. Ve şöyle aralarını sıkıştırıyoruz arkadaşlar. Buradaki sıkıştırmamızın sebebi sağda solda boşluk kalmasın. Daha iyi olsun. Daha güzel olsun diye. Şimdi ne yapalım? Birer tane de delik atalım şuralarına arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi de uçlarını su tutturalım. Tamam. Kayseri'den herkese sevgiler, saygılar. Allah'a emanet olun. Tek sevdamız, tek aşkımız kırmızı, ceviz. Herkese sevgiler, saygılar. Çevril Mahallesi'nden. Bas kırmızıya bitsin abi.